Üveylik tam olarak üvey anne, üvey babayla belki şey yapılabilir. Yani o zaman yani eşinin çocuğu, yani eşler düşünün. Kadın olabilir, erkek olabilir. Yani karı olabilir, koca olabilir. Efendim bunların eşlerinin çocuklarıyla aralarında mahremiyet vardır. Haliyle nedir? Yani birbirleriyle evlenemez. Ha tabii ki aile içerisindeki işte giyim kuşamdır, rahat oturma kalkma, bunlar başka şeyler. Evet. Biz konuyu nikahın düşüp düşmemesi açısından diyoruz. Tabii ki eşinin çocuğu başka kocasından veya başka eşinden olma çocuğu kendisi nedir? Mahremdir. Fakat bu çocuklar biraz önceki şey ettiğimiz farklı anne babalardan olanlar, onlar övey değildir aslında. Biz övey kardeş nasıl olabilir? Yani anne bir, baba ayrı veya baba bir, anne ayrılara biz övey kardeş deriz.
Evet.
Ha bunlar tabii ki nedirler? Mahremiyet vardır. Yoksa biraz önceki verilen örnekte nedir? Anne babası onun ayrı, öbürünün anne babası ayrı. Bunlar kardeş, övey kardeş şeyine bile girmezler, kategorisine bile girmezler.
Evet, bu şekilde girmezler.
Bunun da altını çizmek istiyorum. Biz bunlar birbirlerine evliliği nedir? Caizdir. Dolayısıyla namahremdir. Mahrem değillerdir diye cevap vermiştik. Evet.